Evet, herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Merhabalar. Ses, görüntü umarım nettir. Tamamdır. Beşir Tevfik Sabuncu. Teşekkür ederim. Evet, akşam saatlerinde saat 16.51'de Alanya'nın, Akdeniz, Antalya, Alanya'nın yaklaşık 500-600 kilometre demişim, özür dilerim. 500-600 metre açıklarında büyüklüğü 4,5 büyüklüğünde bir deprem oldu. Herkese geçmiş olsun. Hani açıklarda olan bir deprem ama ister istemez yani karasal olarak da hissedilen bir depremdi. Şimdi şöyle bilgi vereyim. Arkadaşlar, elimdeki notları böyle işten geldim böyle harıl harıl, kusura bakmayın ama şimdi son 2020'den beri en azından bölgeye bakarsak 4.9, 5.2, 5.5, 4.3, 5.9, 3.9, 4.3 derken o bölge özellikle Kıbrıs yayı ile alakalı olduğu için de açıklarda olmak kaydıyla Alanya açıkları Kıbrıs yayına bağlı olarak aktif bir alan. Hani arada 4 küsürler, arada 5 küsürler yapıyor. Şu an aman aman aktif bir süreci yaşasa da Alanya açıklarında şahsen ben 5.4'ü geçecek bir ani bir şey dahi olsa beklemem ki şu an öyle bir pik de yok. Yani ani bir şey de olsa 5.4'ü hani geçecek elimde bir veri yok. Bu bir. İkincisi arkadaşlar kısa tutacağım herkesin anlaması kaydıyla. Bu depremler sonrası özellikle Alanya depremleri, Alanya açıklarındaki depremler sonrası bilmiyorum hani doğrudur, yanlıştır göreceğiz her şey tabii ki zaman çerçevesinde hakkaniyetli biçimde değerlendirecek ve önümüze sunulacak. Ben derim ki geçen de bir pik vardı. Dörtlük depremler gelecek. Hani Kahramanmaraş'ın kuzeyi, Adana'nın kuzeyi derken bir de Elazığ Bingöl merkez arası, işte Malatya, Kale, Elazığ, işte Baskil, o kısım değerlendirmesi gereken bir alan demiştim. Bu deprem sonrası özellikle Doğu'yla ve Ege ile alakalı bir aktivasyon olabilir. Benim düşüncem özellikle hani Malatya Kale Daha çok Elazığ gibi gözüküyor ama Elazığ Sivrice o kısım arkadaşlar bir 4.5 4.6 büyüklüğünde bir deprem bu deprem sonrası üretebilir. İkinci parametre olarak da Selanik tarafı ya da Selanik açıkları olarak gözüküyor. Herkese geçmiş olsun. Hepinizi çok iyi anlıyorum. Ama tabii ki elimdeki verileri sizlerle paylaşmak için, bunları analiz etmek için belli bir zamana ihtiyacım var. İş çıkış saatimde anca geldim. Hani notları bile telefonda fotoğrafa çekip attım ettim. Öyle çıktım karşınıza. Sormak istediğiniz bir soru var mı? Herkese geçmiş olsun. Hissedenler evet olmuş. Alanya çok fena sallandık ya. Neden bu kadar hissettik? Yani dediğim gibi arkadaşlar 500-520 metre açığınız da oldu. Yani biraz daha karaya yakındı. Ve hep diyorum ya, özellikle Akdeniz, Ege için, Marmara için her ne kadar açıkta olursa deprem o kadar hissetme oranınız düşük oluyor. Ama karaya ne kadar olursa deprem ya da karada olursa bir o kadar da aynı orantıda şiddette artıyor. Deniz için ne düşünüyorsunuz? Yani Denizli ile alakalı geçen özellikle burada bir yayın yaptım. Denizli'yi anlattım. Muğla'yı anlattım. Manisa Salihli, Denizli, Pamukkale, Denizli merkez aralığı, Irlıganlı, Honaz, buraların aktif olduğunu, bu yüzden hani bu süreç içerisinde üçlük, dörtlük depremleri görebileceğimiz gibi bölgenin maksimum değeriyle özellikle Germencik, Buharkent ve Sarayköy, yanılmıyorsam öyle çünkü kafamda o kadar çok şey var ki hakkınızı helal edin. O hat ve Salihli, Denizli Pamukkale, Denizli Irlıganlı, Honaz, o kısımlar arkadaşlar hani iyiden iyiye hani İç Ege dedim ya biraz atraksiyonunu artırabilir. Allah göstermesin ama tabii ki ani bir şeyde bölgenin hani benden gelen hani patlası çatlası tabiriyle amiyane bir tabir olacak ama hep sorduğunuz şey ne kadar üretir, ne yapar demiştiniz. 5.8 maksimum 5.8 çıkıyor. Şu an için böyle bir parametre yok ama üçlük dörtlük depremleri yaşarken de öyle bir parametre gelirse bunu da çıkar söylerim. Bilginiz olsun. İyi akşamlar abi, geçmiş olsun. Ege taraftan etkilenme deprem. 7.2 civarı bir şey beklemem ama bir kez daha söyleyeyim. Bu saatten sonra bir Elazığ Sivrice, Malatya Kale, o Bingöl merkez aralığı özellikle Elazığ'a düşüyor. Parametrenin bir tanesi. Bir tanesi de dediğim gibi Kuzey Yunanistan, Selanik açıkları ya da Kuzey Ege açıkları o kısma düşüyor. O da 4.5-4.6 büyüklüğünde bir depremi geçecek diye düşünmüyorum. Şu an için en azından. Sıcağı sıcağına. Alanya kötü sallanacağım. Daha yüksek sesli bazı açılar düştü. Doğrudur, evet, aldım bu bilgiyi. Alanya Antalya civarı altı boş bir il diye anlatıyorlar. Arkadaşlar altı boş bir il değil.
Demeyelim de şöyle bir şey diyeyim. Mersin'i burada size anlatmıştım. Akdeniz tabanı özellikle hani bizim Anadolu'nun altına girerken orada çöküntü depremlerle birlikte tabii ki orada büyük bir ivme var. Bir tarafı yükseliyor. Bir taraftan da Akdeniz tabanı Anadolu'nun altına ilerliyor. Bu yüzden hani nasıl diyeyim ben size? Bir açılma var. Bir açılma olurken de bir dalma batma var orada. Hani iki şekilli anlatırsak böyle olur. Bir taraftan açılma var dediğim şöyle bir şey. Kıbrıs bizden biraz uzaklaşıyor ve hani o ivme dedim ya, Orta Anadolu baskısıyla Türkiye böyle yukarı doğru kendini ittiriyor diye. Hani onun açılması var. Bir taraftan da dediğim gibi Akdeniz tabanı Afrika kıtasının baskısıyla arkadaşlar bizim Anadolu'nun altına doğru ilerliyor. Ta ki işte hani 100 kilometreye kadar inip orada magma olup yukarı doğru bütün stresi verene kadar. Estağfurullah, rica ederim. <clears throat> Başka bir şey yok herhalde. Deniz içinde anlattım. En azından bölgeyle alakalı hani hemen sıcağı sıcağına bir şey söyleyeyim. Çünkü eve girdim hemen bilgilendireyim istedim. Herhalde bunun dışında bir şey yok. İzlemeyenler de kısacık hemen izlesin. Sürçülisan ettiysem affola. Bunun dışında farklı bir şey, farklı bir parametrede çıkarsa sizlere gecesiyle gündüzüyle bilgilendirmeye devam ederim arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun. Bu depremler dediğim gibi daha önce de diyorum, hep diyorum. Ülkemiz bir deprem ülkesi. Hani Alp Himalaya sıralı sistem kuşağı, yani deprem kuşağı dediğimiz kuşak, bir taraftan Avrasya levhası, bir taraftan Arap levhası, bir taraftan Afrika'nın itimi derken bunlar önümüze çıkması gayet doğal bir süreç. O yüzden hani dörtlük, 4,5 depremler tabii ki biraz korkutsa da en azından içimiz ferahlatıyor, bir hasar ya da can kaybı olmaması dileğimiz. En azından böyle gelmiş geçmiş olsun diye. Wi-Fi sinyallerinde bu aralar çok kopma oluyor abi. Sen elektromanyetik açıdan nasıl bakıyorsun? Özellikle Marmara tarafı. Ya bununla alakalı birçok yerde sorun var. Sadece Marmara ile alakalı değil. Hani ben bunları nottan aldım. Ege'de olsun, Akdeniz'de olsun, deprem bölgesinde olsun, Elazığ tarafında, Bingöl'de olsun. Birçok yerden yazan var. Ama şimdi bununla alakalı tutup da işte her yerde bir deprem olacak diye de bir algı yapamam, yaptıramam. Evet, elektromanyetizma çok önemli. Güneşteki patlamalar belki buna sebep oluyordur. Ya da dediğimiz elektromanyetik takla, dünyanın hani eksen kayması, biraz daha kutuplardaki kaymalar belki buna neden olabiliyordur. Şu an için net bir şey desem de yalandır değerli kardeşim. Tamamdır. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı akşamlarınız olsun. Huzurlu akşamlarınız olsun. Farklı bir şey görürsem de dediğim gibi çıkar. Yine elimden geldiği kadar sizlerle bilgi paylaşımı bildiğim kadarıyla elimdeki verilere dayanarak yaparım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.